Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın aşkıyla seviyorum Behire. Kum saatlerinde yorulan bir zaman akışı gibi yaşıyorum seni. Ciğerlerimdeki rutubetli sözleri başka dudaklardan duyuyor, artık başka kollarda idam ediyorum gençliğimi. Keşke biraz daha kalsaydın. Dudakları Ayetel Kürsü'den aşınmış annem seni pek sevmişti bilirsin. Bu intiharın her satırına şahitlik ediyorsun ve ben bir kez daha iman ediyorum Kur'an'a. İçimdeki kelebekleri boğuyor babamın şadırvanda unuttuğu abdest suları. Her dua bir hayal değil mi Behire? Değilse Hira bize küser. Yüzü düşer EBÛ DÜCÂNE'nin, EBU'D-DERDÂ'nın. Beni biraz daha özlersin. Ergenliğimin derimin üzerinde bıraktığı kabuksuz bir yara gibi kursağıma yapıştın. Soluksuz kaldım, boğuluyorum Behire. Bilirim, bilirim İsrafil cenahından bir lütuftur kanter içinde soluklanışın. Şimdi bir derin nefes alsan, şüphesiz saçlarım titrer, irkilirim. Bu kargaşadan bir başka korkuyorum Behire. Bir başka korkuyorum yüzümün çatlaklarına dek sinen ezan seslerinden. Buralarda ezan da bir başka okunuyor. Yorgun sulara düşüp boğuluyor. Eğer yine de inatla uyanmıyorsam bu rüyadan, inatla pencereyi açıp bağırmıyorsam bir sahur vakti seni sevdiğimi, bil ki kıyametgahımla bekliyorum seni. Eşraftan birkaç kişinin omuzlarında. Artık yüzünden belli oluyor gülme işlerin. Yüzünden belli oluyor. Bazen çok yoruluyorsun. Çok yoruluyorsun, gözlerin tenimden bıkkınlığını üflüyor yüzüme bir uyku vakti. Derince soluyorum. Bir uyku vakti bölünüyor ekmeğimiz, aşımız. Damarlarım çekiliyor gırtlağıma kadar. Şimdilerde senin hayrına kumrulara yeni dualar öğretiyorum pencere diplerinde. Üç ihlasa benim de dilim dönmemişti Behire. Üçüncüde takıldım. Üstelik yeni şiirler de yazdım sana bu gece. Şiirlerden bir gün gökyüzünün ipini saldım. Allah'a gönderdim biliyor musun Behire? Allah'a gönderdim. Eğer olur da aşka karşı zaman kazanırsa bu savaşı, bir başka bedenin sıcaklığında çürürse eğer bedenin, simetrisi bozuk aynalara her baktığında yüzün düşer. Aynalarda yüzsüzlüğünü kemirir bedbaht gençliğin. Her aydınlıktan sonra beni biraz daha özlersin.
Bugün tam üç mevsim oldu gelmedin Behire. Üç mevsim oldu, biliyorum ki dörtte de gelmeyeceksin. Ben artık öğleden sonralarımı miras bırakıyorum yakası gırtlağına dek ilikli torunuma. Kerahat vakitlerinde adamın odamın örümcek ağlarındaki mezatlarında satıyorum ruhumu. Bu derme çatma kuruntu düzenime tezat bir şekilde adının mecazlarında yaşıyorum. İçinde A harfi olmayan bir isimdin Behire. Baştan aşağıya turuncuydu Behire.